Bakanlık tesislerimiz, özellikle ilk andan itibaren spor tesisleriyle, gençlik merkezleriyle, yurtlarıyla ve kamplarıyla ilk andan itibaren milletimizin emrinde ve özellikle an itibariyle iki yüz bine yakın vatandaşımızı tesislerimizde tüm ihtiyaçlarını da karşılamak suretiyle misafir ediyoruz. Ve tabii yurtlarımız, depremzedelerimizin de yurtlarımızda var olması söz konusu. İlk andan itibaren işte Osmaniye'de on bine yakın vatandaşımız yurtlarımızda ve bununla birlikte özellikle yurtlarımızın ülke genelindeki boş kapasitesinin öncelikli olarak değerlendirilmesi söz konusu. Biliyorsunuz yüz altmış bine yakın kapasiteyi değerlendirme amacıyla bir planlama yaptık ve bununla birlikte de hem depremzedelerimizi en güçlü şekilde bağrına basacak bir planlamayı ve hem de hiçbir öğrencimizi asla ve asla mağdur etmeyecek bir planlamayı gerçekleştiriyoruz. Öğrencilerimiz bu konuda müsterih olsunlar. Öğrenci arkadaşlarımdan şunu istirham ediyorum. Yurtlarla ilgili taleplerini, bu konudaki, e, kalma isteklerini ve süreçleri lütfen yurt idareleriyle ve Gençlik Spor İl Müdürlükleriyle koordine etsinler. Çağrı merkezimiz var. Her an yine gençlerimizin emrinde ve hiçbir gencimizin birilerinin ısrarla ifade etmeye çalıştığı gibi maalesef mağdur olmasına asla müsaade etmedik. Bundan sonra da etmeyeceğiz.